Evet arkadaşlar, yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla sizlerleyiz. Bu aralar çok seri video atıyorum, gaza geldim. Tam gaz devam. Evet, bugün e, beceriler bece, becerilerin üstünden biraz gideceğiz. Şimdi Marius, Gaius Marius. Bu karakter toplama karakteri olduğu belli. Çünkü bir de şeyleri var. Becerilerinde toplamaya dair mesela gıda toplama hızı yüzde altı, odun ve taş toplama hızını yüzde dört arttırır. Hızları yüzde dört arttırır. E, kıtalardaki hafif e, yara alan birimleri bazılarını iyileştirir. İyileştirme faktörü yüz yirmi, tek bir hedef bir kez e, doğrudan hasar verir. Hasar da veriyormuş yani. Hasar faktörü yüzde ay yüz yirmi ve izleyen iki saniye boyunca intikal hızı yüzde yirmi beş düşürür. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. E, neyse burada kalmıştık. İtalya'nın kurtarıcısı. İtalya'yı sen mi kurtardın? Neyse. İlk hamlesine abanın diyorum. E, çünkü e, hafif yara alan birimlerin bazılarını iyileştiriyorsa yine dediğim gibi küçücük bir can iyileştirme bile sizi savaştan döndürebilir. Tek bir hedef doğrudan hasar verir. Tek bir hedefe bir kez doğrudan hasar verir. Hasar da verebiliyor yani. Son e, şeyini yapmadım. Şu son becerisine bakmadım. Kuşatma birimlerini intikal hızını yüzde iki arttırır. Yara alan kıtalarda hafif alan. Mesela bu ulti mi desek? Dördüncü becerisinde beceri, becerilere değil de yeteneklerde, ya elcid olsaydı olacaktı da. Yeteneklerde yine iş, iş yapıyor. Yetenekler de bunun gibi iş yapıyor. Ya yetenekler becerilerin bir düşük, yani ortadaki kalmış kısmı gibi düşünebilirsiniz. Bakın burada da neredeyse beceriler gibi şeyleri var. Beceriler gibi bilgileri var. Bun, o yüzden yeteneklere yeteneklere abanın derim. Zaten yani yeteneklerden toplamaya abanın, abanın derim. Pardon. Mesela hep bütün karakterler değişir. elcid'e okçuluk abanın abi. Her şekilde elcid'e ok, elcid. elcid diyorum ben. Elcid'e okçuluk abanın, okçu abanın. Çünkü kendisi okçuluk, okçu bir karakter. Bakıyoruz El, Elcid'in e, kıtalarda yüzde on ihtimal.
Hedefe ek hasar verir. Hasar faktörü beş yüz.
Şimdi elcid kıtaları yüzde on ihtimalle ek hasar verir. Ek hasar veriyor abi işte. De, yani okuduğunuz gibi e, hedefe doğrudan hasar verir.
Hasar faktörü normal saldırısı ve etkin becerisi bir saniye boyunca devre dışı bırakır.
Saldırılarını devre dışı bırakıyor. Çok güzel. Aa bunun bir dakika. Ha şey karakterlerinin, sarı karakterlerin bir, e, dörtten fazlaymış. Okçu birimlerinin savunmasını yüzde on ve intikal hızını yüzde beş arttırır. Çok güzel işte.
E, sit e, birimleri yüzde elli oranında daha
Azından sahip olduğunu tüm kıtalarda yüzde beş intikal hızı ve beş arttıran ordu e,
dağıtmasına kadar geçerliliği e, sürdüren bir güç verir. Güzel. E, okçular için bir dakika, yeni beceri. Kontrol için. Okçu. Evet, bakarsanız okçu birimlerine yine de yani okçu birimlerine uyacak şeyleri yazıyor becerilerinde. Ee, okçu birimlerine uyacak şeyleri var bunun. Yani becerileri okçularda daha avantajlı oluyor. O yüzden siz de elcid'e okçuluk kasın derim. Hiç mi çıkaramamışım altın şey ya. Neyse, can sağlığı olsun derim. Hana gideyim. Beleşlik bir tane var. Bunu öylesine açtım. Şunları alalım, yeniden eğitelim. Bildirim panosu. Şu mantıkla yaptım. Hani köye giren gerçekçi olsun diye. Köye, köye giren kişi böyle her şeyi görsün ortada böyle. Direkt şöyle, hatta şuraya koyalım. Buraya giren kişi, kardeşim çekil. Direkt bunu görsün. Sonra ay direkt şunu görsün, şu tabloyu. Sonra şehrin ana binası falan olsun. Arkada da hisar falan olsun, konuşmalar. Neyse. Gerçekçi yapmaya çalıştım biraz. Burada da öğrencilerimiz hocaları dinliyor. Oğlum çıkma yasağı var. İşte adamlar hala ders yapıyor. Bir dakika. Sizle birlikte bir şeye saldıralım. Birinci seviye. Şimdi saldırı de derseniz direkt elcid'den bir dakika abi. Direkt elcid'e verdi. Keskin zafer. Kafa kafaya. Ya, ya, ya ustasını bayağı kastım. Gördüğünüz gibi bayağı kasılmış bir şekilde. on dokuz virgül dokuz yüz yetmiş beş K on dokuz K'lık kastım yani. Bir saldırı yapalım biz oraya. Biliyorsunuz ben de oyunu zaten o kadar iyi bilmiyorum. Oyuna başlayanlar için bilgi de veremem yani açıkçası. Kardeşim ne oldu lan? Neye start? Ne? Ne oluyor? Ha şey mi öldüreceğiz? Barbarian mı öldür? Barbarian ne ya? Barbar mı öldüreceğiz? Hadi siz de gidin hızlı saldırın be. Tamam. Ya kaçmayın ya. Kaçmayın oğlum. Hadi saldır. Çok iyi. Artı bir puan. yedi. Bu olmaz, çok uzakta. yedi, sekiz. Ya buna geç, buna buna. Ya elcid'de her şekilde okçu kasın derim abi. Ama okçulara daha güzel komutanlar var şimdi demek gerekirse. Ama elcid'in hem okçulara karşı hem de becerilerini okuduğunuzda hem okçu, hep okçulara şey değil. Hep okçuların yanında durması gerekmez. Fakat e, yani okçuların yanında dursa daha iyi olur. Daha kuvvetli olur. Fakat yani
Ama okçuda kasmayabilirsiniz yani.
gidelim abi sekize.
Ama ya, yine dediğim gibi kasın. Şöyle altılık da öldürdük abi. Geç şuraya. Sekizlik, birlik, üçlük ara. Koş, koş. Şöyle alalım. Sizi şöyle alalım efendim. Gel. Bu videoda bayağı edit yapıyorum. Mesaj gelse şey yapıyorum. Bazı kısımları kesiyorum. Çok iyi. Kaç istiyor burada bizde ya? Bir dakika kardeşim sen şöyle gitme. yedi, sekiz, dokuz, on bir. on bire saldır kanka. Ya on biri nasıl? Çantada keklik mi? Bu kadar basit mi on bir? Biraz şüphelendim. Bir şey diyebilirim ya. Üçlük yer al- alınabiliyor mu komutanların yanına şöyle yani. Komutanı koyuyoruz ya savaşa. Yanına birini daha şey yapabiliyoruz yirminci seviye olduğunda. otuzuncu seviye veya kırkıncı seviye olduğunda yanına üç, yani bir tane daha komutan koyabiliyor muyuz ikinci komutanı? Onu yazarsanız yorumlara çok sevineceğim. Hmm. Fena savaş olmuyor ama aldık yine. Kardeşim sizin o loharınız hiçbir şeye yaramaz. O küçük seçkin loharların hepsini yok etmiş adamım ben yedek, yedek hesabımda. O attığınız mızraklar küçük loharın hediyesi mi? Saldır bakalım. Gitme köye direkt. Gitme kanka. Gitme gitme. Altılık bir şey bul. Koş. Buna saldır. İki dakikamız kalmış. İki dakika içinde hepsini, hepsine şey yapmak durumundayız. Fena değil. Ama şöyle hızlıca. Bir dakika. <clears throat> Neyse. Abi yanlış oldu. Yanlış şeye bastım. Yanlış şeye bastım. Yanlış şeye bastım. Hızlı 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 hızlı. Ver sen de be. Heh, ver, ver bakalım. Güzel gıda verdim. Sıkıntı yok. Hmm, son olarak bir son olarak bir yediliğimiz var. Eğer etrafta varsa. Oh! Sen neredesin kanka be? Bir su doldurayım. Su doluymuş zaten. Neden oruç tutmuyorsun lan diyenler olacaktır. Abi tutamıyorum. Bir gün seçili bir ya bir gün seçeceğim, öyle tutacağım yani. Sonra niye oruç tutmuyorsun diyenlere böyle bir cevabım var. Yani tutamıyorum. Ama bir gün tutmayı deneyeceğim.
Bu kadar saniyede yedinci seviyeyi fetheder miyiz? Kafalarına mızrakları sokup ağızlarından, tam kellelerinden mızrağı sokup ağızlarının içinden mızrağı çıkartırken acıyla kıvranan yakınlarına özgürlük verecek miyiz? Tamam. Bitti. Benim için bu kadar yeter. Bu kadarlık yeter ve siz ayılarla ne yapıyorsunuz lan köyümde? Böyle ya, dalamam zaten yirmi üç ile bir tane yirmi üç, üç bar, yirmi üçlük barbara da. Tabii ki yani. Bu videoda bayağı emek harcamışlar arkadaşlar bu arada. Yani zaten önceki videodaki thumbnail'lar olsun, araya F, Arena F ikiye görkemli olan videomda emekler harcanmıştır. Bu arada Görkem'in klanına katılmayı istiyorum şeyde. Siz söyleyin. Ee, şey. Şeyde. Bu oyunda Rise of Kingdoms'ta Time's Up. Ama abi kaybedemem. O kadar adam kestim şimdi. Yeni rekor. Eyvallah kanka. Ne var? Yükle. Yükle. Yok. Elmas yükle diyormuş lan. Ben de bir şey yükleyeceğiz, elmas verecek zannettim. Neyse arkadaşlar, bu videoluk sizden bu kadar. Öylesine bir... Aha. Öylesine bir video çekeyim dedim. Umarım sizi mutlu etmişimdir. Bugünlük e, e, benden bu kadar. Bugünlük demeyelim, belki farklı video çekerim ama şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler ve bay bay. Bay bay.